MİT'in Mossad ajanlarına yönelik operasyonlarında gözaltına alınan eski polis İsmail Kaya'nın K Y K ile ihraç edildiği ortaya çıktı. FETÖ sebebiyle ihraç edilen eski polisin Muhsin Yazıcıoğlu suikastı soruşturmasında da itirafçı olduğu ortaya çıktı. Ajanın ifadesinde helikopterin bilinçli olarak bulunmadığını, arama çalışmalarının aksatıldığını söyledi.
Hem FETÖ'cü hem Mossad ajanı çıktı. on yıl sonra Muhsin Yazıcıoğlu suikastı ile ilgili önemli itiraflarda bulundu. MİT'in Mossad ajanlarına yönelik yaptığı operasyonda gözaltına alınan yedi kişiden biri eski polis memuru İsmail Kaya. iki bin on yedi yılında FETÖ soruşturmaları kapsamında meslekten ihraç edildi. Kaya'nın hem FETÖ'cü hem de Mossad ajanı olmasının yanında dikkat çeken bir özelliği daha var. Muhsin Yazıcıoğlu suikastı soruşturmasında itirafçı olması. Kaya o yıllar İstihbarat Şube Büro Amiriydi. iki bin yirmi yılında Ankara Cumhuriyet Savcılığına ifade verdi. Kaya'nın itirafına göre yirmi beş Mart iki bin dokuz